Arkadaşlar tamire Xiaomi M üç yüz altmış beş Klasik geldi. Işıklı olanı, göstergesi olmayanı. Arızası ne bunu? Şu anda açıyorum. Hiçbir şey yok. Ama açtıktan sonra on sekiz hatası veriyor. Sanki e, motor yani bozuk gibi. Hall sensörler ya da motor bozuk gibi. Bir kısa, e, bir uzun, sekiz kere kısa yani yanıp sönüyor. Bu yani on sekiz hatası, on sekiz hatası motor arızalı demektir. İşte neyse ama ışıklar yanmıyor burada. Bir kere basınca kapanıyor. Şurada anakarttan da bakarız. Basıyorum, anakart devreye giriyor. Hemen hata veriyor. Şimdi bu dashboard yani ekranı sağlam mı yok mu diye farklı başkasını denedik. Burada bir tane var. Burada da var. Yani iki taneni denedik sağlama. Yine aynı şekilde oldu. Sonra kartı değiştirdik. Kartı değiştirince sorunlar ortadan kalktı. Çünkü bizdeki kartlar tam bu ışıklı olan, klasik olan, e, Xiaomi'leri kartı. Pro ya da M üç yüz altmış beş normali bir S falan filan değil. Tam klasik yani Xiaomi'leri anakartı olduğu için hiç sıkıntısız çalıştı. Bunu şimdi göstereceğim. Şu anda scooter'da vidalı olan kartı seri numarası en sonu sıfır üç altmış iki. Ben takacağım H üç yüz yirmi üç en sonu. Daha vidasından almadım, ayırmadım. Sadece şu şekilde üstünden koyacağım, deneyeceğim. Tamam arkadaşlar. Kart üstünden koydum. Bağladım. Ekran hall sensör, B M S kablosu, faz kablosu ve güç kablosu aküden gelen. Şu anda çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi hiçbir hata vermeden, arka lambası da yanıp sönmeden çalışıyor. Modunu değiştirelim. Mod da değişti. Yeşilden beyaza döndü. Eko rejim normal. Şimdi motoru deneyeceğiz. Sağlam mı yok mu? Motor da gayet de güzel, iyi çalışıyor. Maşallah. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bu arızanın nedeni Ee, ya anakartta farklı taktılar, değiştirdiler ya da bu anakarta Pro ya da Pro iki ya da başka model Xiaomi'nin yazılımını attılar. Ondan dolayı gitti kart. Tabii ki onu tamir etmeye e, çalışacağız. Yazılımını geri almaya. Ama o yüzde elli, bilginiz olsun. Yine de Allah'tan ekran yanmamış. Normalde Pro'ları ya da farklı yazılımını atarsanız ekran gider, çöp olur. Sadece anakarta yazılım atmışlar. Ekran e, ekranı yani yazılımını değiştirmemişler. Veya dediğim gibi sadece bir şey oldu. Kartta değiştirdiler. Pro'ları anakartını falan taktılar. Onu da zaten yazılımı geri yüklerken e, bizim bilgisayar zaten söyleyecek onu. Hangi yazılım olduğunu. Bakacağız, şansımızı deneyeceğiz. İnşallah olursa sonraki videoda paylaşacağız oldu diye. Olmadıysa paylaşmayacağız. Direkt kartı değiştireceğiz.